Hay. Ya bunu neden süslediniz ki yani? Ne gerek vardı yani? Ne gerek vardı yani? Annemin arabası da çıkmış garajdan. Hayır olsun.
Gülfem Hanım düğün konvoyuna katılmak istemedi. Ben de yıkadım getirdim. Kendisi kullanacakmış arabayı.
Duygularını saklayamıyor demek kraliçe. Cenaze marşı açıp konvoyu takip eder şimdi. Neyse. Bir süredir dikkat ediyorum da beni takip ediyorsun. Rahatsız edici, tuhaf tuhaf bakışlarım var. Sebep?
Siz de tuhaf tuhaf bakıyorsunuz ama bana.
Benim de merakımı cezbeden durumlar var diyelim. İlginç birisin. Böyle esrarengiz, garip. Ne yapacağı belli olmayan bir adamsın. Selam.
Selam.
Herkes aşağıda. Sen de geç istersen.
Siz de biraz değişiksiniz ama. Şu düğün telaşı bitsin bir ara sohbet edelim sizle.
Edelim. Konu başlığı nedir?
Konu buluruz. Sıkılmazsınız merak etmeyin.
Ona bakarız.
Olur. İzninizle.
Teşvik midir nedir ya? Abi bak yani süslemişler dedim ben ne gerek vardı diye de yani işte yani abi vallahi bak benim de asabım bozuldu.
Fark etmez. Bununla giderim.
Cidden gidiyor musun? Biletini aldın mı?
Evet.
Öyle mi gidiyorsun abi? Valizin yok, bir şeyin yok, eşyan yok. Ha, ne yapacaksın?
Gerek yok.
Hiç kimsenin haberi de yok. Şaşıracaklar. Cemile abla faktörü falan. Onu idare edelim de yani. Abi. Çok özleyeceğim sana. Arada bir benle gelirim.
Gelme.
Neden? Niye fikrini değiştirdin ki? Niye istemiyorsun şimdi?
İstemiyorum oğlum. Kafamı dinleyeceğim biraz.
Sen bilirsin. Vallahi sen bilirsin. Ben ama sana bir şey söyleyeyim mi? Senin yüzünü de ben güldüreceğim, görürsün. Her şey çok farklı olacak. Bir git gel.
Ne demek o?
Yani söylemem gelince.
Peki. Sen bilirsin.
Ya bir dakika bir dakika. Ne olur onunla gitme ya. Bak ne olur bak annem bir ton tantana yapacak. Bununla git ya. Konvoya da katılmak istemiyormuş zaten. Bak lütfen.